Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın İstanbul'daki konuşmasında Türkiye'nin hedefi Turan, ne olmuş yani? Ermenistan topraklarından geçmek istiyorlarsa geçsinler. Bu kötü bir şey mi? Söylemini. Ee, bölgesel politikalar, Ermenistan-Türkiye ilişkileri açısından dikkat çekici bir söylem olarak e, süreç analizini, arka planını, olası, olası motivasyonları ve etkilerini de dikkate alarak kapsamlı bir şekilde analiz etmek istiyorum. Çünkü Paşinyan'ın bu söyleminin bağlamını, nedenlerini ve sonuçlarını tarihsel, politik ve diplomatik dinamikler çerçevesinde değerlendirirsek önümüzü daha rahat görebiliriz. Ee, aynı zamanda Paşinyan'ın kişiliği bağlamında baktığımız zaman da Ermenistan ilişkileri eğer normalleşecekse bundan daha iyi bir e, Ermeni siyaset adamı bulma şansımız olmadığını ifade etmeliyim. Bunu ifade ettikten sonra Paşinyan'ın bu açıklamasının İstanbul'da Ermeni toplumuyla yaptığı bir görüşmede dile getirdiğini e, bilelim. Bu konuşma Ermenistan-Türkiye normalleşme sürecinin bir parçası olarak bölgesel barış çabalarının yoğunlaştığı bir dönemde gerçekleşen bir gelişme. E, bilindiği üzere Ermenistan-Türkiye ilişkilerinde bir normalleşme süreci yaşanıyor ve Paşinyan iki bin yirmi birden beri Türkiye ile ilişkileri normalleştirme çabalarına öncülük eden bir lider. Bu süreç iki bin yirmideki ikinci Karabağ Savaşı ve sonrası Azerbaycan'ın zaferi ve Türkiye'nin bölgedeki etkisinin artmasıyla hız kazandığını ve Paşinyan'ın iki bin yirmi beş yirmi Haziran itibariyle İstanbul'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesi bu normalleşme sürecinin bir parçası olarak görülmeli. Turan kavramı bazı genç insan, arkadaşlar bilmeyebilir. Tarihsel olarak Türk dünyasını birleştirme fikrini ifade eden bir kavram ve bazı çevrelerde Türkiye'nin Orta Asya ve Kafkaslar'daki Türk devletleriyle daha yakın ilişkiler kurma hedefiyle ilişkilendirilen bir kavram. Ermeni toplumundaki e, bu kavram tarihsel olarak Büyük Ermenistan korkuları ve Türk yayılmacılığı algısıyla bağlantılı olarak hassasiyet yaratan bir kavram. Ermeni toplumundaki tepkilere bakarsak e, Ermeni diasporası ve Ermenistan içindeki bazı kesimlerde ciddi bir tartışma yarattığını ifade etmeliyim. E, Çünkü Ermeni toplumunda Turan korkusu söz konusu. E, Bölgesel dinamikler açısından baktığımız zaman da Karabağ Savaşı sonrası Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerde yeni bir strateji benimsenmeye başladı. Paşinyan bölgesel bağlantısallık projesine, örneğin Zengezur koridoruna sıcak bakarak Ermenistan'ın izolasyonunu kırmayı ve ekonomik fırsatlar yaratmayı hedefleyen bir pragmatik lider olarak görünmeli. Bu süreçte baktığımız zaman bu konuşmanın tamamen diplomatik pragmatizm ve normalleşme stratejisiyle beraber değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Türk, çünkü Türkiye ile ilişkilerin yumuşatılması, e, Paşinyan'ın Türkiye ile normalleşme sürecini ilerletmek için tarihsel düşmanlıkları yumuşatmaya çalışarak, Turan kavramını olumlu bir yaklaşım sergileyerek Ermeni toplumundaki tarihsel korkuları, örneğin Türk yayılmacılığı algısını hafifletmeyi ve Türkiye'ye karşı daha yapıcı bir söylem geliştirmeyi hedeflemiş olduğunu değerlendiriyorum. Ee, Zengezur koridoru ve bölgesel bağlantısallık açısından da Paşinyan Ermenistan topraklarına topraklarına geçmek istiyorlarsa geçsinler ifadesi Azerbaycan'ın Nahçıvan'a bağlantı sağlamak için önerdiği Zengezur koridorunun detaylı bir e, dolaylı destek sağladığını düşünüyorum. Bu koridorun Azerbaycan ve Türkiye için stratejik bir öneme sahipken Ermenistan için ekonomik fırsatlar sunabileceğini değerlendirdiğini düşünüyorum. Çünkü transit gelirlerin e, önemli olduğu bir süreç. Paşinyan bu tür bir projelerle Ermenistan'ın bölgesel izolasyonunu kırmayı amaçladığını değerlendiriyorum. Batı ile dengeli ilişkiler kurmaya çalışan bir liderle karşı karşıyayız. Paşinyan Ermenistan'ı geleneksel olarak Rusya'ya bağımlı bir pozisyondan çıkartarak Batı ve Türkiye ile ilişkileri güçlendirmeye çalışıyor. Turan kavramının olumlu yaklaşımı Batı'nın desteklediği bölgesel entegrasyon projeleriyle ee, orta koridor gibi projelerle uyum sağlama çabası içerisinde olan bir lider olarak görüyorum. Ee, iç politik eleştirileri de hafifletmek için söylenmiş bir söz olarak da bakıyorum aynı zamanda. Çünkü Ermeni toplumunda panik ve ırkçılık eleştirileri yapılıyor. Paşinyan konuşmasında Ermeni toplumundaki Turan korkusuna ve ırkçı söylemlere bir eleştiri getiriyor. Bu onun iç politikada muhalif kesimlerin, özellikle diasporanın ve milliyetçi grupların tarihsel düşmanlıklara dayalı söylemlerini zayıflatma çabası olarak görüyorum. Paşinyan iki bin yirmi savaşındaki yenilginin ardından milliyetçi kesimlerde yoğun eleştiri almış ve bu söylemleriyle daha pragmatik bir lider imajı çizmeye çalıştığını değerlendiriyorum.
Batı Ermenileri bu tartışmaların neresinde olacağı önemli. Çünkü e, diaspora Ermenistan için çok önemli. Paşinyan daha önce Batı Ermenistan, yani Türkiye'nin doğusu iddialarına karşı çıkarak bu tür söylemlerin Ermenistan'a zarar verdiğini söylemişti. E, diasporadaki Ermeniler bu söylemlere ciddi eleştiriler getirmişti. Milliyetçi çeteler önemli paylaşımlar yapmıştı. Bu bağlamda baktığımız zaman da bu gelişmelerin barış sürecine katkı sağlayacak, ekonomik motivasyonları arttıracak, e, fırsatları da beraberinde getirdiğini düşünüyorum. Sürecin e, çok boyutlu şekilde ilerleyecek bir süreç olduğunu ifade etmeliyim. Ermenistan iç politikasında etkileri olacak bir ifade bu. Ermenistan diasporası ve milliyetçi kesimlerde tepki yarattı. E, muhalefetin de ciddi bir şekilde Paşinyan'ı tavizkar olmakla suçladığını söylemeliyim. Batı Ermenistan gibi tarihsel iddialara bağlı olan gruplar da bu söylemi vatan hainliğiyle özdeş ifadeler olarak değerlendirdiler. Diasporada da buna benzer söylemler söz konusu oldu. Ee, Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşme bağlamında baktığımız zaman bu tür yapıcı açıklamaların, sınırların açılması, ekonomik işbirliği ve fırsatlar olarak görülmesi gerektiğini değerlendiriyorum. Ee, Erdoğan ile yapılan bu görüşme bu sürecin devam ettiğini de gösteren bir gelişme. Zengezur koridorunun Türkiye ve Azerbaycan için e, önemli bir proje. Bu projeye Ermenistan da dahil olması bağlamında baktığımız zaman ve itiraz geliştirmemesi noktasında baktığımız zaman ilişkilerin level atlayarak e, müspet yönde ilerleyeceği düşüncesindeyim. E, bu ilişkilerin, bu söylemlerin Azerbaycan'la barış görüşmelerinde e, ivme kazandıracağını ve Azerbaycan için stratejik bir öneme sahip e, Zengezur koridorunun Paşinyan'ın bu esneklik politikasıyla e, daha da hız kazanacağını değerlendirmekteyim. Rusya'nın burada pozisyonu önemli çünkü Ermenistan'ın geleneksel müttefiki Rusya. Türkiye, Azerbaycan ile yakınlaşmayı kendi nüfus alanı bir tehdit olarak değerlendireceğini öngörüyorum. Paşinyan'ın bu söylemi Ermenistan'ın Rusya'dan uzaklaşarak Batı ve Türkiye ile daha yakın ilişkiler kurma çabası olduğunu, Rus siyaset adamları algılamıştır herhalde. Ona göre kendilerine göre bir hamle yapacaktır ama Ukrayna konusu şu an çok hassas olduğu için bu konulara direkt girerek ittifak müttefiklik ilişkilere zarar vermek istemediğini değerlendiriyorum. Ee, tüm bu gelişmeler ışığında sonuç olarak şunu ifade etmeliyim. Paşinyan'ın İstanbul'daki bu konuşmasında Turan kavramının olumlu yaklaşması ve Ermenistan topraklarından e, geçişe yeşil ışık yakması, onun Türkiye ve Azerbaycan'ın normalleşme sürecine verdiği önemi ve bölgesel barış için oldukça pragmatik bir yaklaşım benimseyen bir lider olduğunu gösteriyor. Bu söylem Ermenistan'ın ekonomik ve siyasi izolasyonunu kırma, e, Zengezur koridoru gibi projelere kapı açma ve Batı ile ilişkileri güçlendirme çabasının bir parçası olarak değerlendiriyorum. Ancak bu tutumun Ermeni toplumlarındaki tarihsel korkuları ve milliyetçi hassasiyetleri tetikleyerek iç politikada Paşinyan'a yönelik eleştiri arttıracağını da öngörmek gerekiyor. Paşinyan'ın hem iç hem de dış politikada karşılaştığı zorluklar ve fırsatları e, gören bir lider olarak e, değerlendiriyorum. Türkiye ile normalleşme ve bölgesel entegrasyon Ermenistan için uzun vadeli kazanımları getireceğini düşünüyorum. Ancak bu süreçte Paşinyan'ın iç politikadaki meşruiyetini koruma becerisi kritik olacağını değerlendiriyorum. Ee, Paşinyan'ın Türk-Ermenistan ilişkileri açısından çok değerli bir e, siyaset adamı olduğunu değerlendiriyorum. E, bu fırsatın kesinlikle kaçırılmaması gerektiğini ve bu bağlamda yapılması gereken e, girişimlerin iç politik hesaplar söz konusu olmadan e, bir an önce gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Başka videolarda, başka konularda görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın, takipte kalın ve beğenide kalın lütfen.